Şimdi 6 taneyi bağladım. Şöyle 2 taneden boş geçtim. Şimdi burada bir inci, bir kum, bir inci, bir kum, bir inci alıyorum. İnci ile başlıyorum, inci ile bitiriyoruz. Sonra ipimin çıktığı kum boncuktan ve yanındakinden geçiyorum. 2 taneden şöyle. Sonra bir tane inci alıyorum tekrar. Bir kum, bir inci, bir kum alıyorum. İnci ile başladım, kum boncukla bitirdim. Sonra incimden geçiyorum ve 2 tane kum boncuktan geçiyorum. Şöyle. Tekrar bir inci, bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk alıyorum. İnciden ve 2 kum boncuktan geçiyorum. Şimdi tekrar inci, kum, inci ve kum boncuk. Tekrar inciden geçiyorum ve 2 kum boncuktan şöyle. Sonra tekrar bir inci, bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk aldım. Yine yukarıdaki inciden geçiyorum ve 2 kum boncuktan. Şimdi burası son boncuklarım. Geçelim önce.
Tamam.
Şimdi burada 2 tane kumdan geçiyoruz. Birinden geçtim. Bir de şuradakinden geçiyorum. Tam düğüm olan yere denk geliyor. Şimdi buradaki 2 tane kumdan da geçtik. Artık 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane incim bu şekilde oldu. Şimdi burada 6'ya tamamladıktan sonra bir tane de inciden yukarı çıkıyoruz. Sonra bir tane kum boncuk, bir tane inci, bir tane kum boncuk alıyorum. İpim buradaki inciden çıkmış. Diğer arkadaki şöyle Bir saniye. Şuradan ipim buradan çıkmış. İnciden geçiyorum. Alttaki kum boncuktan geçiyorum ve tekrar inciden geçiyorum. Şeklimiz bu şekilde olacak. Şimdi buradaki kum boncuklarımı 6'ya tamamlayacağım. Bir tane de yanındaki kum boncuktan boş geçiyorum. Şimdi 4 tane kum boncuk alıyorum. 4 tane aldım. İpim buradan çıkmış. Arkadaki kum boncuktan, sonra ipimin çıktığı kum boncuktan geçiyorum. Sonra tekrar inciden ve 2 kum boncuktan boş geçiyorum.
Onları hep altı yapıyor.
Evet, burayı hep 6'ya tamamlayacağız. Yine 4 tane alıyorum. 2 taneden geçiyorum. İnciden ve tekrar 2 taneden geçiyorum. Şöyle. Hepsinden birlikte de geçebilirsiniz. Tekrar 4 tane alıyorum. Ve 4. Tekrar 2 taneden inciden, tekrar 2 taneden. Toplamda 2 kum boncuk, bir inci, 2 kum boncuktan geçiyorum. Tekrar 4 tane alıyorum. Yine 2 kum boncuk, inci ve 2 kum boncuktan geçiyorum. Geçmezse şöyle de geçebilirsiniz onu daha sonra.
Tam arkası parfüm onların güzel. Çay almışlar.
Şimdi tekrar 4 tane aldık. 2 taneden, inciden ve tekrar 2 taneden geçiyorum. Maksadım hep buradaki kum boncukları 6'ya tamamlamak. Sonra inci ve kum boncuktan boş geçiyorum. Şöyle. Şimdi burada inciden ve bir kum boncuktan boş geçtim. Bir inci, bir kum boncuk, bir inci alıyorum. Şimdi ipim burada. Arkadaki bir kumdan, inciden ve iki kumdan geçiyorum. Şöyle.
Daha sonra yine bir inci alıyorum. Şöyle alalım. Bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk alıyorum. İnciden ve iki kum boncuktan geçiyorum. Şöyle.
İnciden.
Evet. Sonra tekrar bir tane inci, bir tane kum boncuk, bir tane inci ve bir tane kum boncuk aldım. Yine inciden geçiyorum. İki kum boncuktan, inciden ve tek kum boncuktan. Burayı artık bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki köşeye geliyoruz. Şimdi burada en son birinci kum boncuktan çıkmış ipim. Bir tane inci,
Çıkışına göre.
bir tane de kum boncuk alıyorum. Şimdi burayı 3'e tamamlamam gerekiyor. O yüzden buradaki inciden geçiyorum. İpim burada. Arkadaki inciden, ortadaki kum boncuktan, inciden ve iki kumdan geçiyorum. Sonra tekrar inci, kum. İki defa iki tane inci alacak şekilde oluyoruz. Şöyle inci, kum, inci, kum. İnciden geçiyorum, iki kumdan geçiyorum. Şimdi bir tane daha ikili alacağız. Yine bir kum, inci, tekrar kum. Şöyle. Tekrar inciden geçiyorum. İki kumdan, inciden ve tek kumdan. Şimdi birleştirme yerine geldik tekrar. Bir tane inci, bir tane kum alıyorum. İnciden geçiyorum. Alttaki kumdan geçiyorum. İnciden ve iki kumdan.
Orada birleştirme oluyor.
Aynen burası birleştirme oluyor. Şöyle. Arkadaki inci, kum boncuk, inci ve iki kum boncuk. Şimdi tekrar bir inci, bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk. Şöyle. İnciden, iki kum boncuktan geçiyoruz. Tekrar bir inci, bir kum, bir inci ve bir kum alıyorum.
Bir tane inciden, iki kumdan, bir inciden, bir kumdan geçiyorum. Yine birleştirme yerindeyiz.
Mesela zincire mi geçirdi?
Bir inci,
He, olur. Ama ona şey alsana.
Ne alayım?
Şöyle şey var.
bir kum alıyorum.
Nasıl gitti mi? Yok gidiyor.
İnci, kum, inci ve
O değil. Şuna geç.
İşte bu renk yok.
iki kumdan geçiyoruz.
Renk yok muymuş? Şu içine geçiren halka var ya.
Ha, bu renk yok da bundan taktım.
Ha.
Yine aynı şekilde hep aynı işlemi yapıyorum aslında.
Şimdi şuraya ben nasıl yapayım?
Bir tane inci, bir kum boncuk, bir inci, bir tane kum boncuk. Şu renk farklı, şunu alalım. Yine inciden geçiyorum, iki kum boncuktan. Yine bir inci alıyorum, kum boncuk alalım. Bir inci aldım, bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk.
Ya da diğerinden mi yapalım?
İnciden geçiyorum,
Nereye?
Senin yaptığından.
iki kum boncuktan, inciden ve tek kumdan.
Ha, aldın mı otelde? Gel al işte. Aynen ondan ya.
Şöyle.
Nasıl geçiyorum?
Şimdi burada tekrar bir inci alıyoruz.
Oraya direkt bir tane boncuktan geçir. Çünkü boncuktan şöyle kristali.
Bir kum boncuk alıyoruz.
Bir tane.
Hı hı.
İnciden, kum boncuktan, inciden ve iki kum boncuktan yine geçiyorum. Şimdi burada bir tane inci, bir kum, bir inci,
Hep dağıldı.
Öyle oluyor ki. Bir tanesinden düzgünce geçir.
bir kum. Yine inciden ve iki kumdan geçiyoruz.
Bir tane de geçir. Evet. Evet, bir tane. Tek taraftan bir tane geçir. Tamam.
Tekrar bir inci, bir kum, bir tane inci, bir tane kum alıyorum.
Hı. Sonra tek de geçirsek olur.
Yine tepedeki inciden, iki kumdan,
Ne bileyim. Yetmez ama.
Geçmez.
Aha, tek yetiyor zaten herhalde.
inciden ve tek kumdan.
Şeyi mi kesiyoruz şimdi?
Şimdi yine birleştirme yerimdeyim. Bir inci alıyorum, bir kum boncuk alıyorum.
Aynen ölçüp geçirmek daha mantıklı. Çünkü böyle çok şey oluyor.
İnciden geçiyoruz. Kum boncuktan, inciden ve iki kumdan. Şimdi bir inci alıyorum. Bir kum boncuk, bir inci, bir kum boncuk.
Şunu alayım da ondan.
Sonra inciden, iki kumdan, bir inciden geçiyoruz.
Şimdi sonuncuya geldim. Bir tane inci, bir tane kum, bir tane kum. Kum, inci, kum alıyoruz. Sonra bir tane inciden geçiyorum. Ortadaki kum boncuktan ve tekrar inciden geçiyoruz.
Geçemiyoruz.
Sonra geçemiyoruz. İncimiz biraz kapalı.
Nazara.
Geçirdik. Şöyle. Bu şekilde bitmiş oluyor.